Ya Tako sözünü tutmazsa, her şeyi babana anlatırsa ne yapacağız?
Neden babamdan bu kadar çok korkuyorsun? Ya da şöyle sorayım. Babamdan korkarken neleri kaçırdığının farkında mısın?
Farkındayım. Kaç yaşına geldim ben? Kaç yaşına geldim, şu halime bak. Tıkılıp kaldım buraya. Neden biliyor musun? Sadece bir kere beni önemsediği, beni özlediğini duymak için. Ama gözünde hiçbir kıymetim yok. Bunu biliyorum. O sadece günah keçisi istediğinde gözleri beni arar. Bu hep böyleydi. İlk günden beri böyle.
Ben doğduğumdan beri. İlk suçum beni böyle doğurmak. Ona göre tabii.
Söyle böyle.
Benim bunları söylemem gerçeği değiştirecek mi? Ya da senin babamdan her şeyi saklaman bir şeyleri düzeltiyor mu? Gerçeklerden kaçmak daha mı kolay? Hayır söyle, ben de onu yapayım.
Beni üzmek için böyle söylüyorsun değil mi?
Yok, gerçekten üzmek istemiyorum. Madem burada yerin kaç kat dibinde baş başa kaldık. Bari annemi anlayayım diyorum. Sormak istediklerimi sorayım diyorum, o kadar.
Neyi merak ediyorsun?
Mesela çocukken beni neden hiç kucağına almadığını çok merak ediyorum. Aklıma bazı nedenler geliyor ama... diyorum ki belki de beni hiç sevmedi. Ya da çok ağır bir çocuktum. Malum kamburum da vardı, beni taşımakta zorlandı diyorum. Dizleri ağrımış olabilir diyorum. Bilmiyorum. Belki de kamburumu gördüğünde için kaldırmıyordu. Yani hepsi olabilir.
Ama beni ne bir kere kucağına aldın, ne sarıldın, ne bir gün olsun sana sığınmama, sarılmama izin verdin. Bana bunu neden yaptın? Benden utandığın için mi?
Utanmadım hiç ben senden. Anneler çocuklarından utanmaz.
Ben de onu diyorum. Anneler evlatlarından utanmamalı. İnsan doğurduğundan utanır mı hiç? Ama belki de utanır. İnsan kendini sevmiyorsa yavrusundan bile utanır.
Utanılacak biri varsa o hep bendim. Şu halime bak Muzo. Şu halime bir bak. Senin annen bu işte. Gizleyip gizleyip sakladığı şeyler. Şuradaki ayakkabıdan, şuradaki şapkadan, çantadan hiçbir farkı yok senin annenin. Utanılacak biri varsa o da benim. Bir çocuk bile benden daha cesaretlidir. Sen de küçücükken bile benden daha cesurdun. Ben seni hiç koruyamadım. Ama bak sen şu halimde bile beni korumak için buradasın.
Çocuklar cesur olmayı değil, mutlu olmayı isterler. Sayende mutlu olmadan da yaşamayı öğrendim anne. Sana gerçekten çok teşekkür ederim. Mutlu olmadan da yaşamayı öğrettiğin için. Böyle bir dünyada buna sahip olabilmek en büyük özgürlük, inan bana. Çok sağ ol anne. Çok sağ ol.
Senin annen kendini koruyamamış. Seni nasıl korusun? Nasıl korusun?